Öncelikle günaydın demek istiyorum. Ben her sabah spor yapıyorum. Fakat spor yaptığım zaman parklarımızda karşılaştığımız manzara ne yazık ki bu şekilde. Akşam keyifli bir sohbet geçiren arkadaşlar ne yazık ki masayı bu şekilde bırakıp terk ediyorlar. Fakat bugün spor yaparken farklı bir şeyle karşılaştım. Bunları temizlemek istediğim zaman baktım ki arkadaşlardan bir tanesi cüzdanını unutmuş. Hemen şöyle göstereyim. İçi boş bir şekilde, herhangi bir şey yok. Sadece bir kimlik kartı var. Arkadaşımın ismi de Fatih A ile başlıyor. Soy ismi A ile başlıyor. Fatih. Soy ismi A ile başlıyor. Şimdi ben şu şekilde zabıta arkadaşlara cüzdanı teslim ediyorum. Ve Fatih A'ya diyorum ki Fatih, bu masayı biz bu şekilde bırakıyoruz. Bugün biz temizlemeyeceğiz. Arkadaşlara söyledik. Bugün sen temizleyeceksin bu masayı. Fotoğrafını çekeceksin. Zabıta arkadaşlara getireceksin ve cüzdanını o şekilde teslim alacaksın.